Gençler F C yirmi altı yani FIFA yirmi altının e, fragmanı çıktı. Fakat ben size başka ilginç bir bilgi vereceğim. Steam'de girdiğim zaman bakın şu anda resmini koyuyorum. Ya orada seslendirme dilinde Türkçe spiker yazıyor. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bak fragmanda bununla ilgili bilgi yok ama Türkçe spikerli gelebilir F C yirmi altı. İlk biliyorsunuz e, e-futbol Türkçe spikerli gelmişti. Belki de F C yirmi altıda Türkçe spikerli gelebilir. Neler düşünüyorsunuz? Eğer olursa sizce Türkçe spikeri kim olmalı? Sen olmalı falan yazmayın. Öyle bir şey yok, ben değilim. <laughs> Ama kim olmalı? Yazın yorumlara, merak ediyorum. Şimdi F C yirmi altının fragmanını biraz inceleyelim bakalım. Neler varmış? Ee, burada diyor ki oyun içi görüntü değildir diyor. Aman da ne şaşırdık. Hemen bir devam edelim bakalım. Ben çok büyük bir fark beklemiyorum açıkçası. Onu söyleyeyim gençler şimdiden. Yani e, yirmi beş ile yirmi altı arasında böyle devasa büyük of olay olacak fark yoktur diye düşünüyorum. Oo diyor bak burada yazılar geliyor. Bunlar yorumlar. Bak biz diyor oynanış, bize diyor oynanış şeyi verin diyor. Bize diyor böyle animasyon animasyon vermeyin diyor. Oyuncular da şaşırıyor bak. Nerede diyor oynanış görüntüleri nerede diyor. Oyunu göstermiyorsunuz anca bize film izletiyorsunuz diyor. Hatırlarsanız en büyük eleştiri F C'yi şeyle sizi duyduk diyor. Oy statlar çok güzel. Yani bizi dinlemişler. Bilmiyorum artık. Bizi dinlemişler ve ee, ona göre işler yapmışlar. Yalnız şu bir şey söyleyeceğim. Şeye benzemiyor mu? Flight Simulator gibi ya. Çok şahane yani. Çok aşırı gerçekçi dışarıdan baktığında. Stadyumlara. Oy.
Futbol için çok güzel bir gün.
Aha! Bir dakika, ne oldu? Niye Türkçe?
Umarım harika bir maç olur Steven. Umarım bugün gerçek oynanışı görürüz Derek. Böylesi daha iyi. Mükemmel bir müdahale.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika bir dakika. Ben altyazıyı Türkçe yaptım. Ama ne oldu? Acaba videonun dublajı mı bu? Spiker değil değil mi bu? Değildir ama kötü çünkü. Yani spiker olarak ve gerçekten müthiş müdahale <laughs> Steven. Değil mi Steven? Ya bu, bu saçma da. Bak diyor oyunu diyor daha hızlı yapın diyor. Gençler ben fragmanı durdurup durdurup o, bakacağım, inceleyeceğim. O yüzden siz fullünü izlersiniz zaten. Oyunu diyor daha hızlı hale getirin diyor. Ay karlar çok güzel görünüyor bu arada. Hayır. Ha bak burada hem hızlı yapın demiş. Hayır hayır biraz daha gerçekçi olsun demiş. İki tane fikir var. Aa kendin seçebiliyorsun oynanış tarzını, öyle mi? Daha rekabetçi bir oyun, daha otantik bir gameplay.
Aa, neden ikisi bir arada olmasın diyor. Bak sol taraf eski yirmi beş, sağ taraf yirmi altı. Sağ tarafta diyor daha diyor kıvrak diyor her şeyi diyor. Agility'si yüksek diyor. Her yöne giderken diyor. Daha fazla alan bulalım diyor.
Top adeta ayağına yapışıyor.
Ya dublajda şey oldu sanki <laughs> komik olmuş ama. Ee, driblingler yani daha doğrusu gençler çalım atma daha etkili olacakmış. Bu aslında çok eski FIFA serilerinde vardı, hatırlayacaksınız. Hani böyle on sekiz on dokuzlarda falan daha böyle yoğundu. Ee, ama son zamanlarda çalımlar çok işe yaramıyor. Şimdi daha çok.
Every goal is the exact same. Ball to him, goal.
Bak hep aynı golleri atıyoruz diyor.
Ball to him, goal.
Aynen, adam haklı.
Bence bu yıl kaleciyi suçlamayacak.
Kaleciden dönüp de hatırlıyor musunuz? Bak F C yirmi beşte en çok şikayet ettiğimiz konulardan bir tanesi neydi? Şut atıyorsun ya da işte kaleci, mesela senin kalecin topu adamın önüne sektiriyordu değil mi? Adam vuruyordu gol. Ya artık hakikaten bıktırıyordu o. Bunlar azaltılıyormuş. Güzel. Mbappe'yle şeyi gördük.
Görünüşe göre bunun üzerinde epey çalışmışlar. Bunu daha önce görmemiştim.
Paslar güzel. O Elastiko ne kadar tatlı oldu.
Bunu da önce görmemiştim.
Geçti orada. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bunu daha önce görmemiştim.
Hop. Oo. Varyasyonları da varmış. Çalımlar güzel. Aa, topsuz alanda e, o vücut yaslama, koruma. Allah Allah. Onu nasıl yapacağız ki?
E bu oyunda fizik gücü de var.
Daha diyor e, gerçekçi, daha iyi kaleci hareketleri diyor. Ya bunlar şöyle. Bunların bazılarını her sene söylüyorlar zaten gençler ama
Ha, böylesi daha iyi. What a goal.
zaten
Get in.
zaten büyük bir değişiklik beklemiyoruz. Eksi, yani kötü olan yönlerini geliştirseler yeter. Aa, yeni ikonlar var dedi. Kim birini gösterdim orada. Topla olan fizik şu Oliver Kahn bu herhalde. Ha? Ne dediniz o işe? Aa, yeni archetypes diyor. Yeni diyor archetypes'lar var diyor. Yeni şeyler mi gençler? Hani var diye onu e, hani özellikleri bak. Be a keeper mı? Ha! Yeni ikonlar. Şurada bakın kaleci olma modu diyor. Şaka mı bu? Introducing archetypes. Neymiş onlar? Onu niye blurlamışlar? Lisansı mı yok? <laughs> Ha, pardon, ben ne diyorum niye? Diyor ki bize yeni diyor kitleri gösterin diyor. Onun için beklemeniz lazım. Espri de yapmışlar. Yeni formaları yani. Ondan sonra bakalım inverted wing backs. Kanatlarla alakalı bir şeyler varmış.
Bakalım bu pozisyonu bitirebilecekler mi? Büyük fırsat ve penaltı.
Bakalım. Oha, penaltı.
Wait, wait, wait. Give people what they want.
Aha! Zlatan İbrahimoviç biliyorsunuz gençler. Kapak yıldızı. Kapak yıldızı Zlatan İbrahimoviç. Onlara diyor Zlatan'ı verin diyor.
Give them Zlatan.
İnsanlar Zlatan'ı istiyor diyor. Zlatan geldi topa. Oy. Mükemmel bir gol. Tabii animasyon şeyleri bunlar. Ee, her modda diyor yenilikler yaptık diyorlar. Zaten bir onu yapacaksınız. Ne yapacaksınız başka? Bakalım neler demişler. İnsanlar ne istemişler? Kariyer modunu update edin demiş. Bak burada bir tanesi. Sizden diyor ilham aldık diyor. Oy, sadece diyor oynanışı iyi yapın yeter demiş bir tanesi. Çok fazla diyor top sekiyor diyor rakipten diyor, kaleciden diyor. Ondan sonra turnuvaları geri getirin demiş bir tanesi. Ya bunları yazdıklarına göre bunları yapmışlar diye düşünüyorum ben. Ne düşünüyorsunuz? Başka ne var? Bakayım şöyle bir. Kadınlar gene var. Ne dediniz o işe gençler? E A kadınlardan vazgeçmeyecek. Ya ben tamam ben çok böyle isyan etmiyorum ama birazcık ortalığı karıştırdığını düşünüyorum ya. Özellikle paket açılımlarında falan biraz böyle karıştırıyor yani. The club is yours. Yani kulüp diyor sizin diyor. Biliyorsunuz e-futbolunki de the pitch is ours'tu. Yani saha bizim, kulüp sizin. Böyle bölüşmüşler demek ki sloganları. Ee, şu anda gençler erken erişime açıldı. Ben Xbox için aldım. Ne kadardı? üç bin altı yüz lira falandı galiba Ultimate Edition'ı. Ha, yirmi, ha bu arada yirmi altı Ağustos'ta mı çıkacak? Ha, erken erişimi yirmi altı Ağustos'ta. Vay, bir ay kadar bir zaman kaldı. İçerisinde de bunlar var diyor. Ultimate Edition alırsanız eğer yirmi altı Ağustos'tan itibaren oynayabiliyorsunuz. Herhalde Eylül'ün ilk haftası çıkıyor normal oyun. doksan üç üzeri bir tane ikon veriyor. Satılamaz bir ikon veriyor. beş tane oyuncu seçiminden bir tane oyuncu gelişimi veriyor. Ee, bir tane daha ikon veriyor herhalde. Vay, güzelmiş. Evet, bu kadar fragman. Ne düşünüyorsunuz gençler? Ben asıl Türkçe spiker olayını çok merak ediyorum. Yani eğer varsa, gerçi açar mısınız açmaz mısınız bilmiyorum. Mesela e-futbolda var ama kimler açıp hani dinliyor ediyor bilmiyorum. Fakat hani genel olarak F C yirmi altı tabii ki çıktığı zaman alacağız, bol bol oynayacağız, videolarını da çekeceğiz, merak etmeyin. Ee, genel olarak baktığım zaman büyük bir böyle atlama zıplama beklemiyorum oyunda. Ama anlattıkları şeyler şu: bu sene biz sizi daha fazla dinledik. Oyunun akıcılığı, oyunda işte çok fazla topun sekmesi vesaire gibi şikayetlerinizi duyduk. Onlar üzerinde bir şeyler yapacağız diyorlar ama her zaman biliyorsunuz oyun ilk çıktığı anda farklı, sonra güncellemelerle bambaşka bir hale geliyor. Benim paket açılımlarıyla ilgili son bir yorumum olacak. Bu sene yani F C yirmi beşte ben çok paket açtım. Artık sonlara doğru o totslardan sonra falan artık işin suyu çıkmıştı. Yani doksan altılık oyuncular yirmi K falan böyle. Ya şu anda oyun o durumda. İnşallah öyle olmaz. Bu gold kartlarla falan biraz idare edelim istiyorum ben. Oyunun en keyifli anları ilk aylarıydı bence. Siz neler düşünüyorsunuz gençler? Fragman nasıl olmuş? Beklentileriniz nedir? Türkçe spiker hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Sizi çok sevdiğimi de unutmayın. Görüşürüz. Sevgiyle kalın. Bye.